Sayın Divan, Sayın Bakanlık temsilcileri, çok değerli Esnaf Sanatkarlar Odalar Birliği Başkanımız ve Yönetim Kurulu, çok değerli esnaf sanatkarlar abilerimiz, kardeşlerimiz, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle mevcut yönetim kurulumuza, değerli başkanımıza hizmetlerinden dolayı teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Esnaf Sanatkar camiasının yaklaşık otuz yıldır içinde bulunuyorum. Her seçimde, özellikle birlik seçimlerinde tabii ki e, demokratik olarak adaylar çıkıyor. Karşı karşıya geliniyor. Herkes daha iyi hizmet edeceğini öngörüyor. Burada da özellikle e, Hayrullah Başkanımız e, bizi esnaf adayı gösterdi dedi. Aynı kendisini esnaf arkadaşları, diğer oda başkanlarımız aday gösterdiği gibi biz de Şeyhi Başkanımızı aday gösterdik. Hatta az önce Mehmet Alan Başkanımız da biz de yanındaydık dedi. Biz, hayır Hayrullah Başkanım, biz lütfen.
Bir dakika müdahale etmeyelim. Başkan, başkan, başkan din, dinleyelim. Başkanım, bak vallahi güzel gidiyor. Lütfen bozma. Hayrullah Bey, otur, otur ya. Otur da. Bak otur ya. Hayrullah Bey, otur tamam. Devam et Ercan Bey.
Başkanım, başkanım saygı duyuyoruz.
Ercan Bey konuş.
Bizler de e, Şeyhi Başkanımızın odasında yaptığı çalışmaları beğendik, te, takdir ettik. Başkanım aynı çalışmaları Esnaflar Birliği'mizde de bekliyoruz dedik. Arkanızdayız dedik, desteğiz dedik. Aday olmasını istedik. Sizinle de beraber Ankara'ya beraber gittik yanında başkanım. Önemli değil. Herkese başkanım. Biz size hiç müdahale etmedik başkanım. Estağfurullah.
Ha, ah. Hay, Hayrullah Bey, Hayrullah Bey, konuşmacıya müdahale etme abi.
Başkanım, başkanım,
Lütfen konuşsun abi. Sen konuşurken onlar müdahale etmediler. Ne olur iyi gidiyor. Hayrullah Bey, Hayrullah Bey, iyi iyi gidiyor.
başkanım,
Hayrullah Bey, Hayrullah Bey, Hayrullah Bey şu iyi gidiyor ya, bitti bitiyor.
başkanım,
Hadi devam et Ercan Bey.
Hayrullah Bey.
Otur abi. Ercan devam et.
Hayrullah Bey.
Devam et.
Hayrullah Bey. Siz konuşurken kimse müdahale etmedi lütfen.
Tamam, tamam devam et Ercan.
Siz konuşurken kimse müdahale etmedi lütfen.
Tamam devam.
Sayın başkanlarım, sayın başkanlarım, herkes aday olabilir, herkesin...
Lütfen.
Sayın, Sayın Bey, Beyefendi lütfen otur ama ne olur. Bak ben tarafsızlığımı koruyorum. Ben ağzımı açarsam temiz açarım. Otur abi. Lütfen ne olur. Hayrullah Bey rica ediyorum bak.
Hayrullah Bey.
İyi gidiyor. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Germeyelim arkadaşlar lütfen.
Buyurun. Buyurun Ercan buyurun.
Başkanım bir cümle, son bir cümle.
Lütfen. Hayrullah lütfen.
Başkanım son bir, bir cümlem
Germeyelim.
Tamam. Tamam tamam.
kaldı, bir cümle, sadece bir cümlem kaldı.
Dur abi sen dur abi. Sen müdahale.
Kimseye bir şey demiyoruz.
Buyur Ercan Bey.
Bütün, bütün esnaf sanatkarımızın oyu, oyu kendine e, hürdür, istediği yere verebilir. İki aday çıkacak gibi olunca da birleşme olsun istendi. Birlikte rahmet, bereket, ayrılıkta azap, hüzün vardır diye bir tarafta birleşme oldu. Sonra farklı bir grup oluştu. Buna da saygı duyuyoruz. Teşekkür ediyoruz. Başkanımızı destekliyoruz. Sağ olun, var olun.